Yapısal reformlar hem çok önemli hem de benim alerjim olan bir konu.
Evet.
Şöyle alerjiyle başlayayım. Böyle bir joker gibi değil mi? Yani böyle konu tıkandığında ama önce yapısal reformlar diyor. Muhatap da aa evet evet yapısal reformlar diyor. Fakat dikkat ediyorsanız Türkiye'de yapısal reform ne kardeşim diye sorulduğunda önce hukuk ve eğitim.
Hukuk. Evet.
Tamam, okey, hukuk ve eğitim. Tamam, yapısal reform ne diye sorduğunuzda burada genelde sohbet tıkanıyor.
Evet.
Yapısal reformun ne olduğunu anlatan çok fazla bir insan yok. Ben birazcık yapısal reformun da bir öncesi ve bir sonrası var. Ben birazcık şeye benzetiyorum. Bir tane bir pist var. Pist onarmak. İkincisi uçağı doğru düzgün bir hale sokmak. Üçüncüsü de uçağın içine düzgün benzin koymak. Yani bizim üç tip reformumuz var. Bu üç tip reformu aynı anda yapmamız lazım. Pist, bu genelde konuşulan hukuki altyapı, makroekonomik çerçeve falan gibi konular. Pist delik deşikse uçağı kaldıramıyorsunuz. Ama Türkiye'deki konuşmaların %80'i, %90'ı bunun etrafında. Bunu anladık, bunu yapacağız.
Evet.
Yani döviz kuru çok hareketlenmeyecek, işte kanunlara uyacağız falan, bu önemli. Üstüne yapısal reformlar geliyor. Yapısal reform deyince biraz daha spesifik şeyleri konuşmamız lazım. Mesela büyük bir hizmet sektörü reformu lazım ki yatırımcılarımız, girişimcilerimiz piyasaya kolay girebilsinler. Belki bölgesel asgari ücreti konuşmamız lazım. Bence ürünlerin hem vergili hem vergisiz fiyatını etikete yazmamız lazım ki vatandaşımız ne alırken ne kadar dolaylı vergi ödediğini bir görsün.
Peki izninizle ben şimdi ben sizin lafınızı böldüm ama aslında siz de tam bitiriyormuşsunuz o sırada.
Yapısal reform deyince benim aklıma bunlar geliyor. Buyurun.
Eğer milletvekili olmasaydınız da halen yatırımcı kimliğinizle hayatınıza, profesyonel hayatınıza devam ediyor olsaydınız da aynı şeyleri söyler miydiniz?
Evet. Tabii tabii.
Ay, rahatlıkla böyle hani.
Tabii tabii. Çok rahat.
Çünkü şu anda birçok yatırımcı bu konularla ilgili hiç konuşmuyor, hiç yorum yapmıyor.
Türkiye kolay değil tabii. Yani o milletvekili olunca tabii onu bir sorumlulukla da söylemek durumundasınız. Yani özel hayattayken, bir şahısken isterseniz söylüyorsunuz. Ama ben o dönemdeyken de işte TEPAV'da Güven Sak'la beraber Türkiye'deki bir batık kredilerin nasıl yapılandırılacağına dair bir makale serisi yayınladım. Türkiye'de bir düzgün bir Troubled Asset Relief programının, yani bankadaki işlemeyen kredilerin nasıl yapılandırılabileceğine dair görüşlerimizi söyledik. O da kolay bir şey değil. O zamanın en büyük yapısal reformu da bence oydu.
Evet.
Birazcık bu işleri söylüyorduk. Ama şu andaki rolümle, yani milletvekili olarak bu aynı zamanda bir sorumluluğum. Sadece istemek istediğim bir şey değil, aynı zamanda yapmaya mecbur olduğum da bir şey.